bedenimde daha büyük bir yalan söylemedim sana inan bütün hepsi yalan olsa bile ne fark eder bunca sevgi sen bir defa dön bak ve söyle Nerelere gideyim Sen yanımda olmayınca Gecelerim zor oluyor Sabahlarımda sen olmayınca Ah olaydın Yer olaydın öpüp de sarsaydın ağlaydın, ah yaraydın. Ya ben videoyu çekiyorum. <laughs> Bir zekalı. Yani ben sana bahsedip şahan hazırla değil mi?